Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları, Refah Partisi ve AK Parti'nin iktidar olmasına vesile oldular. Sayın Adnan Oktar'ın hanım arkadaşı, Türkiye güzeli Gülay Pınarbaşı'nın bin dokuz yüz doksan üçte Refah Partisi Kongresi'ne katılımı, bin dokuz yüz doksan dörtte birçok arkadaşımızın Sayın Erdoğan'ın seçim çalışmalarında bizzat yanında yer alması ile, Türkiye'de muhafazakar sağ ilk kez toplumun her kesimini kucaklayan, modern bir görünüme kavuştu. Bu destek sayesinde, Refah Partisi oyları bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde Türkiye genelinde yüzde dokuz virgül otuz üç artışla, yüzde on dokuz virgül otuz üçe yükseldi. Yalnızca İstanbul'da oylarını yüzde on dört virgül yetmiş bir artırdı ve yüzde yirmi beş virgül on dokuz oy ile, Sayın Erdoğan, belediye başkanı oldu. bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde de arkadaşlarımız, Refah Partisi'nin modern ve aydınlık yüzü olarak, basında yer almaya devam etti ve Sayın Erbakan liderliğinde, Refah Partisi oy oranını yüzde yirmi bir virgül otuz sekize çıkararak birinci parti oldu. Sayın Adnan Oktar bin dokuz yüz doksan altıda, Refah Partisi ile Doğru Yol Partisi arasında kurulan Refah Yol Hükümeti'ne destek vermesi için, Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nu ikna etti. Böylece, yedi Büyük Birlik Partili vekilimizin de oylarıyla, Refah Yol Hükümeti kuruldu ve Sayın Erbakan Başbakan oldu. Türkiye'de, modern sağın oluşması ve muhafazakarların ilk kez iktidar olması, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının samimi çabaları ile mümkün olmuştur. on dokuz yıllık AK Parti iktidarı da, işte bu modern sağ zemini üzerine inşa edilmiş ve yine Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarının, yurt içi ve yurt dışındaki yoğun desteği sayesinde sürdürülebilmiştir. Yüce Türk Devleti, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına kurulan kumpası bozacak.